Evet arkadaşlar merhaba. otuz yedinci dersle devam ediyoruz sorulara. Şimdi emniyetli hız saptanırken aşağıdaki faktörlerden hangisi dikkate alınmaz diyor. Bakalım neler. Balıkçı teknelerinin varlığı, toplanma durumu, trafik alınıyor değil mi? Sahil ışıkları filan, bunların örneklerini vermiştim. Rüzgar, deniz, hava durumu, görüş durumu ama sabah akşam alacakaranlık vakti dikkate alınmaz. İkinci soru, boyu yirmi metreden büyük olan bir teknede gündüz düşey doğrultuda çekilen iki küre arasındaki mesafe. Hani şey yapmıştık ya, araları bir buçuk metre, işte küre, eşkenar dörtgen küre de olabilir bu. Şu araları bir buçuk metre. Sonra bunları oranlıyorduk filan. Bunların çapı sıfır virgül altmış metre, altmış santim diyorduk. Oranlıyorduk. Yani bir buçuk metre. Bunu ezbere bileceksiniz. Boyu yüz altmış metre olan bir tekne. Bu soruyu çözmüştük arkadaşlar. Baş silyon dörtte birdi. Dörtte biri kırk metre. Baş silyonla kıç silyon arasındaki mesafe en az gemi, yarı gemi boyu, yani seksen metre ama e, diyelim çok uzun bir tekne yüz metreyi de geçmeyecekti. Dolayısıyla seksen artı kırk, yüz yirmi. Aslında yani en az dediği için adam mesela en az seksen metre ama öyle de denk geldi ki buraya yüz metre de koyabilir. Yani buna bir şey yok ama yüz ile yüz kırkı aynı anda verseydi şıklarda bu soru hatalı olurdu. Çünkü bir zorunluluğu yok. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ama şey yüz yirmi metre tercih ediyorum. Aslında bak yüz yirmi beş metreyi de koyabilir. Ya illa tam gemi boyu demiyor ki sana. Tam gemi boyu olacak demiyor ki, en az yarım gemi diyor. Öyle bir denk geldi ki ya seksen beş metre olamaz mı? Olur. yüz yirmi beş de olur aslında. Ama ne dedik? Bazı sorular var ki bunları olduğu gibi kabul ediyoruz. Yorum yapmıyoruz. Sadece olduğu gibi kabul edip ezberliyoruz bazı soruları. Ondan sonra çok pardon. Ee, evet dört. Ağ balıkçılığı. Ağ balıkçılığını demir üzerindeyken de yapılabilir. Evet doğru. Yani topladın, ağı sardın, tuttun demiri attın, ufak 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 küçültüyorsun bunu ya, yapabilirsin. Ağ balıkçılığını yapan demir üzerinde olan ve ağlarının uzunluğu yüz elli metreden açığa uzanan bir balıkçı teknesi hangi fenerleri gösterecek? Bir kere bir yüz elli metre olayı var. Değil mi? Açıyoruz fenerleri.
Ee, yüz elli metreden uzun olduğu için bir tane siyah şey ucu yukarı bakan bir tane siyah küresi var. O kesin, değil mi? Ondan sonra demirdeyken ne yapıyordu balıkçı tekneleri? Bu işi demirde yakıyor. Ne demişiz? Bakalım bakalım. Üzerinde yol varken bordo ve pupaları yakarlar. Demek ki bu demirde olduğu için bordo fenerleri yok. Pupa fenerleri yok. Tamam mı? O yüzden düşey bir doğrultuda üstte kırmızı altta beyaz renkli silyon feneri. Şeylerde silyon var mı? Ağ balıkçılığı dediği için silyon var normalde. Değil mi? Peki en, en iyi sonra ne demiş? Silyon fenerleri özelliğinde iki fener ve bu fenerler ilave olarak baş ve kıç demir fenerleri. Ee, eğer troll ise bu bir kalsın. En iyi görülebilecek bir yerde düşey bir doğrultuda üstte beyaz altta kırmızı renkli silyon feneri. Arkadaşlar çok pardon da bir dakika. Ağ balıkçısı diyoruz. Ağ balıkçısı dediğimiz için üstte kırmızı altta beyaz renkli silyon olmaz. Bunlar gitti. Her yönden görünür fener. Bunları eledik. Değil mi? A B gitti. C şıkkında en iyi görülebilecek bir yerde düşey doğrultuda üstte beyaz altta kırmızı. Olmaz. Bu pilot işareti. Bu da gitti. Değil mi? Üstte kırmızı altta beyaz olması lazım. En iyi görülebilecek bir yerde düşey bir doğrultuda üstte kırmızı altta beyaz her yönden görünür. İki fener. Buraya kadar doğru. Bu fenerlere ilave olarak başkıç demir fenerleri ile ağların atıldığı istikameti gösteren her yönden görünür bir beyaz fener. Bakalım bu bir cepte dursun. En iyi görülebilecek bir yere düşey doğrultuda üstte kırmızı, altta beyaz her yönden görünür. Buralar aynı. Bu fenerlere ilave olarak ağların atıldığı istikameti gösteren her yönden <laughs> görünür bir beyaz fener. Yani, yani buradaki sıkıntı ne? Başkıç demir feneri balıkçılıkta var mı? Ee, yoksa yok mu? Buradaki sorumuz bu. Manevrası dalgıç, kuvvetle yürütülen su çekimi vesaire demişiz.
Vallahi arkadaşlar bunun, bunun notunu ben göremiyorum ama borda, pupa hep çizimlerde hiçbir zaman demir yazmamışım ben demir. Demirle ilgili. Bakalım hangi kural? Uncrewed vessel. Şimdi şöyle, buradaki e, şey neydi? Eğer tekne balıkçılıkla uğraşmıyorsa kendi tekne ebadına uygun olarak olan şeyi kullanıyordu. Teknenin şeylerini, aynı özelliklerini gösteriyordu. Pilot gibi. Dolayısıyla baş kıç demir fenerleriyle demir fenerini koymuyor. Tamam mı? Niye? Her yerden görünür. Ağlara doğru bir beyaz fener koydu. Şuna yüz elli metreden. Sen bu sefer kıçtan baktığın zaman iki tane <coughs> silyon da tam kıçtan baktığın zaman şey e, demir fenerini. O da her yönden görünürdü değil mi? Demir fenerlerinin özellikleri neydi? Her yönden görünür. üç yüz altmışlık fenerlerdi. Sen bu sefer iki tane üç yüz altmışlık koyacağın için arkadaşlar demek ben de bu notlarıma ekleyeyim. Demirde balıkçılıkla uğraşıyorsa demir feneri yok. yüz elli metreden uzun olduğu için kıça bir tane şey ve her yönden görünür. Üstte kırmızı, altta beyaz. Ne yapıyor? Ağlarını topluyor, değil mi? Ne dedik? Ağları hop sardı, geldi küt. Adam demir attı şöyle. Ondan sonra tabii o yan toplarlar şeyleri genellikle. Buradan yedire yedire, küçülte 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 topluyor. Demir atmış <clears throat> olabilir. Dolayısıyla Edirne diyoruz. Ben de şurada kendi notlarıma demirde balıkçılıkta demir fenerleri gösterilmez diye not alıyorum. Bunu almamışım mesela. Aldıysam da bulamadım şu an. Tamam mı? Rul otuz demir olayında. Demirde A balıkçılığında çılığında demir fenerleri fenerleri. Hatta ben buna A da demeyeyim. Çünkü trolde de kıçta e, üç yüz altmışlık beyaz yakıyorsun. Dolayısıyla onunla da karışır. Demir fenerleri gösterilmez diye demirde balıkçılıkta diyorum ve bir sonraki soruya hop şöyle geçiyorum arkadaşlar. elli metreden küçük demirli bir geminin gece ve gündüz göstermesi gereken işaretler nelerdir? elli metreden küçük ise Herhangi bir yere üç yüz altmış derece beyaz. Tamam mı? Değil mi? Gece en iyi görülecek bir yere her yönden görünecek beyaz. Gündüz de bir küre, değil mi? Bir tane demir küresi gösteriyor. Gece en iyi görülebilecek A şıkkını okuyorum. Bir yere her yerden görünür. Kırmızı fener değil. İki kırmızı fener değil. Demir feneri beyaz renkte değil mi? Bir beyaz fener, bir beyaz fener. Gece baş ve kıç tarafı her yönden. Ama bu hangi durumda geçerli? L büyüktür, büyük eşit elli metre deseydi E şıkkı doğruydu. Ama bizim teknemiz gece en iyi görülebilecek bir yere her yönden görünecek beyaz fener gündüz silindir. Ee, bir beyaz fener gündüz silindir yok. Silindir neydi? Şeyle, su çekimi nedeniyle manevrası kısıtlıyla alakalı. Yani demir küresi artı bir tane beyaz fener. C şıkkı. Tamam. Neymiş? Gemilerde gerektiğinde bitişik düdük sistemi monte edilebilir. Evet. Denizde çatışmayı önleme tüzüğü gereği altıncı sorudayız. Birleşik düdük sistemine tek bir düdük gözüyle bakılacaktır. Ancak bu düdükler birbirinden yüz metreden daha uzun mesafeye koymayacaktır. Konmayacaktır. Yani birleşik düdük neydi? Anlatmıştım ya, herhangi bir sebeple düdüğün o desibeli şeyi, e, şiddeti, frekansı şey oluyorsa onu takviye edecek, yüz metreyi geçmeyecek ilave bir düdük. İşte on hertz daha az frekanslı demiştik. Bunlar eş zamanlı öter ama gemiye baş düdük koydun, kıç düdük koydun, e, ses işareti verilecekse aralarındaki sadece mesafe yüz metreden fazlaysa, fazlaysa sadece biri kullanılır demiştik. Yani iki farklı durum var düdükte, unutmayın. Baş düdük, kıç düdük koydu. Çok büyük gemi, capsize. Aralarında da yüz metreden fazla. Sen vereceğin ses işaretlerini sadece birine verirsin. Hatta tercihen baş düdük demiştik. Çünkü elektriklidir. Hem gece vermen gerekirse yaşam mahallinde milleti rahatsız etmezsin, uyandırmazsın demiştik. Değil mi? Burası havalıdır. Yok hava drain'i olur, suyunu boşaltmak gerekir. Zamanla içeride rutubet birikir demiştik. Ama bir sebepten dolayı şeyden bir düdüğün de e, bu şeyi e, desibeli frekansı etkileniyorsa, gereği sağlayamıyorsa o zaman onu takviye edecek ikinci bir düdük eş zamanlı öter ama yüz metreyi geçmez, on hertz'de daha düşük frekanstadır diye anlatmıştık arkadaşlar, değil mi? Emniyetli bir seyir. Ya bunları geç abi, bunlar vardı. Şu soruya da hastayımdır. <laughs> Emniyetli bir seyir vardiyasında değerlendirilmesinin ölçütü aşağıdaki hangisi olamaz? Güverte çalışma performansını <laughs> yakından takip etmek. <laughs> Abi bunları gemide çok göreceksiniz ha. Vallahi e, şeyden köprü üstünden şeyi, güverteyi gözetleyen adamlarla çalışacaksınız. <laughs> Neyse.
Dur bakayım kaç dakika oldu şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya bu ders anlatmak da ne zor iş ha böyle. Ee, insanın dili damağı kuruyor. <laughs> Şimdi kısıtlı görüş koşullarında seyreden bir tekne için bu davranışlardan hangisi yanlıştır? Bakalım neymiş o davranışlar. Yetişen bir tekne hariç kemere doğrultusunda doğrultusunun ilerisinde bulunan bir tekne için rotanın sancağa alınması. Bu doğru. Bu radarlı örnekten vermiştik değil mi? Ee, rotanın kemere doğrultusunda veya kemere doğrultusunun gerisinde olan bir tekneye doğru değiştirilmemesi doğru, değiştirmeyeceğiz. Bu teknenin başka bir teknenin kısıtlı görüşteki ses işaretlerini duymasıyla veya kemere doğrultusunun öndeki bir tekne ile yakın düşme durumundan kaçınmak için manevra yapamayacak durumda ise rotasını koruyarak hızını en aza indirmesi doğru. Yani, yani su çekimi nedeniyle manevrası kısıtlıdan bahsediyor değil mi? Hı, icabında ya da ne bileyim sağ solun balıkçı dolu bir şey dolu. Bari yavaşla. Hatta dur. Dur. Öyle de bir şey vardı değil mi? Gerekirse dur. Yetişen bir tekne hariç bize yanlış olanı soruyor. soruyor. A doğru, B doğru, C doğru. E, kemere doğrultusunun ilerisinde bir bulunan bir tekne için rotanın iskeleye alınması. Bunu yapmıyoruz abi. Değil mi? Ne dediydik? Yani radar ekosu böyle çıkar. Burada senin radarı kullandığını farz ediyor. Sen de buradasın. Bu tekne velev ki böyle geliyor ise sen de aldın iskeleye doğru. O da aa fark etti, ben sancağımda gemiyi görüyorum. Ben onun kıçından geçmeliyim dedi. Kafa kafaya geldiğin durumu. Bu yanlış. Edirne her teknenin kısıtlı görüş içinde bulunan durum ve koşullara göre ayarlanacak olan emniyetli bir hızda ilerlemesi. Eh, bu da doğru. Yani rotamızı düşürüyoruz demiştik değil mi? İkinci soru. Şöyle kayıt yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Dar bir kanal veya geçitte seyirle ilgili hangisi yanlıştır? Dar bir kanal veya geçit boyunca ilerleyen, biz bu soruyu galiba çözdük. Dört uzun, evet. Dört uzun düdük çalma sorusu. Bu direkt Ceyhan. Sonra ne diyor? Gece bir adet pruva silyonu, bordo feneri, pupa feneri ek olarak düşey bir doğrultu üzerinde ufkun her yerinden görünür. Üstte kırmızı, ortada beyaz, altta kırmızı. Kırmızı, beyaz, kırmızı. Dolayısıyla manevrası kısıtlı bir, iki. Silyonlar yakılı, değil mi? Bir adet pruva silyonu diyor. Dolayısıyla boyu elli metreden küçük. Borda fenerleri yani underway, değil mi? Üzerinde yol bulunan e, geminin iskele bordasında iskele borda fenerinden geride, kıça doğru bu fenerden yukarıda düşey bir doğrultuda yukarıdan aşağıya doğru ufkun her yerinden gözükür. Üst üste iki adet yeşil fener varmış. Dolayısıyla boyu elli metreden kısa, seyir halinde, underway, su altı çalışması yapan bir tekne olup iskele tarafında geçişe uygundur. İskelesinde çift yeşil vardı. Bu soruyu da çözmüştük. Bir daha uzatarak izah etmiyorum. Bunu çözdüydük arkadaşlar. dört beyazı gördüm mü yapıştır. Boyu elli metreden büyük. Yedek boyu iki yüz metreden fazla. Şimdi al. Bu hiç çıkmayan bir soru. Boyu beşinci sorudayız. Boyu elli metre veya daha uzun bir e, uzun gemilerin bulundurması gerekli baş demir fenerinin tekne üstünden olması gereken en az yükseklik ile baş demir feneri neydi? altı metre. Hop. Hatta gel alalım kalemi. Ee, baş demir feneri dokuz metre. En azını sorduğu için bunlar değil. Şurada da bir altı metre var. Ee, ile kıç demir feneri ile olması gereken en az yükseklik. Burada bahsetmemiş. Dolayısıyla C D gitmişti, E de gitti. En az dört buçuğa altı, kıç demir feneri altı metre değil, tam tersi. Baş demir feneri en az altı metre. Değil mi? Ee, en fazla on iki metre. Yok, on iki miydi bu? Ee, tabii. En fazla on iki metre, en az altı metre. Ondan sonracığıma şey, e, aralarındaki mesafede o bin metreden gözüksün diye prova silyonu pupa silyonu arasında dört buçuk metre demiştik. Dolayısıyla bize en azları sorduğu için altı metre, dört buçuk. Pardon ya, bir dakika. Ay, demir feneri diyor. Çok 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 özür diliyorum. Ben silyonlara gitti kafa. Çok pardon. Çok pardon. Demir fenerlerinin düşey yerleştirilmesinde, değil mi? Neredeydi onun şeyleri? Bakalım notlarına. Anchored Vessel. Evet. Anchored Vessel'ın notlarını nereye yazmışız? Ee, baş demir en az altı metre yukarıda. Evet, demir konusunda yazmışız. Ee, baş demir kıç demirden en az dört buçuk metre yukarıda olacak. Yani baş demir feneri tekne üzerinden en az altı metre. Kıç demir feneri de baş demir fenerinden düşey olarak en az dört buçuk metre aşağıda olacak. Yani baş demir feneri kıç demir fenerinden daha yukarıda. Aynı silyonların tersi. Tamam mı? Baş, kıç, baş demir, kıç demir. Bu burada altı metre ama bu bundan en az dört buçuk aşağıda. Silyonda da tam tersiydi. Baş silyondan kıç silyon dört buçuk metre yukarıda oluyordu. Değil mi arkadaşlar? Kılavuzluk göreviyle uğraşan teknelerle ilgili yanlış olanı işaretleyiniz. E, silyon feneri yoktur demiştik. Kılavuzlukla uğraştığı görevde iken bu soruyu çözmüştük. Taşımakta olduğu yük sorusu, bunları geçiyorum. Arkadaşlar bu şeyi e, çözmüştük bu soruyu da. Kumanda altında olmayan filan da boyu yüz elli metreden sivri ucu yukarı bakan var. iki yüz yirmi metre çözmüştük. En az gemi boyu yüz on metre demiştik ama yüz metreyi geçme diyordu, yüz. Dolayısıyla şeyde de dörtte bir mesafe, baş silyonun mesafesi elli beş doğrudan. Dolayısıyla kıç şeyin kıç silyonun geminin baş tarafından olan mesafesi yüz artı elli beş, yüz elli beş demiştik. Yedek fenerlerinin özellikleri ve kullanışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tekrar tekrar çıkıyor. Pupa fenerinin altında değildir. Mayın temizleme bin metredir. Bir önceki soru bak, bir diğer sınavda bir daha çıkmış. Demir feneri, baş demir feneri tekne üzerinden en az altı metre. Kıç demir feneri de bundan dört buçuk metre daha aşağıda olacak. Silyonların tersi demiştik. Az önce şey yaptık. Evet, beş kısa düdük tereddüt. Birbirini gören iki teknenin. Görsün görmesin. Onu da söyleyeyim. Birbirini gören iki teknenin birbirlerine yaklaşması ve bu teknelerden birinin diğerinin niyetini anlayamaması veya çatışmayı önlemek üzere yeteri kadar harekete geçtiğinden tereddüte düşmesi. Yani, yani bunu yazmıştık değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Anlaşılmama ve tereddüt veya ben seni dar kanalda geçeceğim, İşte iskelenden geçeceğim, sancağından geçeceğim. Sen onay veriyorsan, e, onay veriyorsak ne çalıyorduk abi? Şurada ben de bakayım da ya notlara valla. İyice kafam şey oldu ha. Ee, neymiş? Uzun kısa uzun kısa aynen. Uzun kısa uzun kısa çalıyorduk onay için. Ama tereddüt, anlaşılamama veya negatiflik için beş kısa düdük çalıyorduk. Hatta bir soru var zırt pırt çıkan, e, dört uzun düdük diyor ya, değil mi? Yanlış. İşte o sorunun beş kısa düdük olması lazım. Seyir vardiyasının emniyeti açısından geç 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 geç. Bunları geç. Amma da sorular varmış ya. Mayın işleri. Bu neymiş? Bu ne bu ne bu ne? on bir, on üç, on dört. Şu ne? Şu, şunlar Doppler geç. Dar bir kanal, evet. Şimdi on üçüncü soru. Dar bir kanal veya geçitte emniyetle seyreden bir teknenin geçişine mani olmayacak teknelerin tümü. Ha, bak on numara güzel soru. Aşağıdaki paragraflardan hangisinde belirtilmiştir? yirmi metreden az olmayacak, doğru. E, balıkçı da olmayacak. Dar bir kanal veya geçitte, değil mi? Sonra bunlar ilk kurallar arkadaşlar. Boyu yirmi metreden az kesin var. Balıkçılar kesin var. Yelkenliler var, değil mi? Ondan sonracığıma karşıdan karşıya geçişte çapariz vermeyeceksin demiştik. Ondan sonra arada ilave ne varmış ya? Şuraya kadar boyu yirmi metreden az olanlar, balıkçı grubu. Ha, burada şeyi vermemiş. Burada balıkçıyı vermiş mesela. E, o yüzden gitmiş. Balıkçılar, yelkenler, karşıdan karşıya geçenler arkadaşlar. Evet. Niye? Çünkü diğerkisine dar kanal olduğu için şey yapamaz yani, istediği gibi sağa sola kaçamayacağı için demiştik. Sen de tutup adamın önünde yelkenle gitme. İç sular, iç kısımda gidiyordu değil mi? Şeye girmiyordu. Çok fazla içerilere girmiyordu veya balıkçılığı yapmıyordu. Eğer bu trafik ayrım düzeni olsaydı iç sularda ya da trafik ayrım hattının anca ortasında filan ne yapıyorsa yapıyordu. Ama işte şurada rıhtıma yanaşacak diyorduk. Hop buraya gireceğim, buradan çıkacağım ve burada gemi geliyor, kaçamayacak filan falan. Ters yöne girmesi gerekir. Olmaz. Değil mi? İlk kurallar. İşte o dokuz onuncu kurallar. Bir diğerinin borda bordaya yedekleyen şehir hattı gemileri hangi fenerler ile durumlarını bildirirler? Evet, bakalım. Bir diğerini bordada yedekleyen şehir hattı gemileri. Yedekleyen tekne bir adet pruva silyonu, boyu elli metreden uzun ise grandi silyonu. Borda bordaya yedeklemede. Yedekleyen tekne. Evet, silyonlarını yakıyor arkadaşlar, doğru. Ondan sonra e, pupa fenerlerini demiş. Pupa fenerini yakıyor mu? Evet, yakıyor. Ufkun her yerden görünür. Üstte iki adet kırmızı fenerini. Öyle bir şey yok. Yani üstte iki adet kırmızı başka bir şey, değil mi? Bunun yedekleme ile bir alakası yok. Üst üste iki adet kırmızı oturmuş tekne demektir. A gitti.
B şıkkı yedekleyen tekne. Üst üste iki adet pruva silyonu değil mi? Evet. Çeki işiyle uğraşıyor. Pruva silyonu en az iki tane olacak. Şimdi yedekleyen tekne pruva silyon. Tek silyon geç. Yedeklenen tekne üst üste iki adet pruva silyonu. Bu doğru. Şimdi dolayısıyla C gitti. A gitti. Üst üste iki adet pruva silyonu. Yedekleyen tekne bir adet pruva silyonu. Bu da gitti. Kaldık iki şıkka. Diyarbakır ve Bursa. Ondan sonracığıma D'de ne demiş? iki adet pruva silyonu. Doğru. Boyu elli metreden uzun ise ilaveten bir adet grandi silyon feneri. Doğru. Buraya kadar full. Doğru. Borda fenerleri. Pupa fenerini. Ufkun her yönden gözükür iki adet kırmızı fener. Abi bu iki adet kırmızı fener nedir ya bu? Ne dedik? Aground yani oturmuş tekne. Bu da değil. Diyarbakır da gitti. Dolayısıyla Bursa. Yedekleyen tekne üst üste iki adet pruva silyonu. Boyu elli metreden uzun ise ilave bir adet grandi silyonu. Borda fenerini, pupa fenerini. Yedeklenen tekne ise borda fenerlerini ve pupa fenerlerini gösterecek değil mi? Silyon yakmazdı. Borda bordaya yedeklemede. Değil mi arkadaşlar? Bu neymiş? Mayın tarama bin metreden fazla yaklaşma. Evet, bunlar diğer şeyler ve bitti arkadaşlar, bitti. Dolayısıyla benden de bu kadar, <laughs> hiç uzatamayacağım. Uzatmıyorum çünkü hakikaten biraz yoruldum. Zaten zaten o yirmi altı dakika olmuş. Arkadaşlar daha çözeceğim bir soru grubu daha var. Bir, bir kitap daha vardı eski. Yani bunlar çok eski şeyler de yapacak bir şey yok. Yok işte güverte sınıfı soru bankası iki bin yedi, yok işte bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin yedi arası bilmem ne eski sorular ama iş görür bunlar. Yani bir işin mantığını, neyle muhatap olacağınızı anladınız muhtemelen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Faydalı görüyorsanız paylaşmayı unutmayın. Herhangi bir hata, bir şey görürseniz söyleyin. Herhangi bir çelişkili durumda okuldaki şeyler geçerlidir, unutmayın. Ama sadece soru videolarını çözmeyin. Yani iş öyle olsa ben de tutar direkt bunları anlatırdım. Ama yani e, bilin, mantığını bilin, kafanızda oturtun. Tamam, sınav çözmek için işte Colreg'i ezberleyeceksin, soruları çözeceksin ama yani sonuçta bu vardiya standartları, ne oluyor, ne bitiyor, kafanızda nedir? O yüzden mümkün mertebe hep hikayelerle, şeylerle, başınıza ne gelecek, neyle karşılaşacaksınız? Tamam mı? Yani bu sonuçta mesleğiniz. Bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Sınavı geçeyim nasıl olsa hallederiz filan olarak düşünmeyin. Gerek yok, sınavı geçsem kafidir diye düşünmeyin. Buradan, bu işlerden yıllarca ekmek yiyeceksiniz. Yani şunu da söyleyeyim, şey yapmayın.
Ee, hani o ilk tanışma videosunda söylediğim gibi evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Yok kardeşim ben denize çıkmam dersin. Allah gecinden versin. Düşmez kalkmaz bir Allah. Gün olur denize çıkmak zorunda kalırsın. O yüzden şeyli anlattım. Yani böyle bir normal sadece oku geç işte filan gibi değil. Kendi başımdan geçen hadiseler mümkün olduğunca izah ederek filan anlatmaya çalıştım. Ders videolarını da izleyin yani. O yüzden diyorum bunları. Sadece soru videoları ne? Yani sınav hazırlıkta sadece soruyu izle de ama şey yapmak için, hakikaten öğrenmek için de izleyin yani videoları. Oh, hadi bakalım. Ee, görüşmek dileğiyle.